Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine kargom geldi. Ve bu kalem. Biliyorum. Çünkü tek kargo sipariş ettiğimiz bu. Anne başka bir şey sipariş etmedi. Adım kadar eminim. Ben anne, anneleri tanırız. Herkes anneleri tanır. Yırtamıyorum elimle. O yüzden kağıdı yırtmadan belki bir şey olmuştur. Kağıdı dedim, kağıdı yırttım. Bir şey olmaz. Şöyle. Açamıyorum. Ay, dur. Bu arkadaşımda var iki tane. Biri kalemliğe koymuş. Biri de e, normal şeyinde tutuyor. Benimki otuz sekizli, arkadaşımınki kırk sekizli. Öbür arkadaşımınki kaçtı hiçbir fikrim yok.
otuz altı.
otuz altı. Öbür çok güzel. <laughs> O kadar güzel ki. Arkadaşımınki kırk sekizli, o yüzden onunki daha da büyük. Bakın böyle. Çok güzel bir boya kalemi. Şimdi bunun ince ve şeyi de var. Kalını. Hangi renkle göstereyim? Bununla göstereyim. Şimdi biri böyle kalın bir uçlu. Biri de biri de bir dakika. Ay. Şimdi daha yeni diye böyle. Biri de ince güzel bir uç. Şimdi bunu deneyelim. Ben şöyle bir kalp yapayım. Bu size bir kalp. Ee, kalın tarafla da göstereyim. Yapısı o kadar güzel ki. Bakın çok güzel değil mi? Ben yamuk çizdim ama şöyle düşün, düşünün siz. Çok güzel bir boya kalemi. O kadar güzel ki ay, boya koyalım. Sizin şöyle bir hastalığınız var mı? Hastalık demeyeyim de sinir krizi. Bakın. Görüyor musunuz? Böyle. Bunun böyle olmaması gerek. Bunun beyaz kısmı gerek. Bak o kadar sinir oluyorum ki şu an. O kadar sinirliyim ki. Hiç sevmem. Ay, kaydıracdan çıkmışım. Heh. Bakın böyle olacak. Tertemiz gözüküyor. Ama bunun öbür tarafı böyle kalın uç falan gösteriyor. Ve ben bunu böyle seviyorum. Zaten küçük taraf ince, büyük taraf şey kalın. Çok güzel boya kalemi.
Ay ne diyeceğimi bilemedim. O kadar güzel ki. Her renk var. Benimki otuz, otuz altılı, otuz sekiz diyorum hep ya. Bakın otuz altılı. Minik ama çok güzel bir boya kalemi. Arkadaşımda kırk sekizlisi var. Daha büyük. Bu da güzel. Son kez daha göstereyim. Videomuzu kapatalım. Böyle böyle. Çok güzel. Şöyle kapatalım. Bir dakika. Çok güzel. Ve gösterdiğim gibi böyle yapıyor. İnce pek gözükmüyor ama normalde gözüküyor. Kamerada diye böyle gözüküyor. İnce kalın. Çok güzel bir boyası var. Bunu patlatmadan edemem. Patlamıyor ki. Bunu neyse. Videoma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.